Gel Tuba.
Aynen. Aha, devam onlarla.
Götüreyim mi?
yetmiş bir. yetmiş tane, yetmiş iki kalmış cihazımız. yetmiş tane hasta ayarlayacağım.
Kaç oldu? dört, üç, altı, sekiz,
altmış dört bu. otuz iki, otuz iki, altmış dört.
yetmiş, yetmiş üç mü?
Yani hiç böyle tutarak korkarak.
Konya, Covid pozitif hastaların yoğun olarak bulunduğu şehirlerden birisi. Fakat bu hastaların önemli bir kısmının umre ziyaretlerinden dönen ve Covid pozitif çıkan vatandaşlarımız olduğunu burada beyan etmek lazım. Yani Konya'da ikamet eden, yaşayan vatandaşlarımızda Covid pozitif oranı ve sayısı çok düşük. Bunu başta ifade etmiş olalım. Bu insanlarda genelde Klinik tablo çok hafif seyretti ve büyük çoğunluğu da iyileşti. Meram Tıp Fakültemizden yaklaşık yüz on hasta taburcu edildi. Dün itibariyle seksen dokuz hasta Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi hastanemizden taburcu edildi. Bugün de yine yaklaşık bir yirmiye yakın taburcumuz olacak. E, kliniği ağır olan hastamız çok az. Yoğun bakımda tuttuğumuz hasta sayımız çok az genele oranladığımız zaman. Bu açıdan iyi bir seyir izlediğimizi Konya yerelinde ifade edebilirim ben.
Bu aşamaya kadar yaklaşık üç yüz civarında hasta takip ettik. Olası ve kesin Covid vakaları bunlar. Kesin Covid vakası olarak özellikle umreci misafirlerimizin çok yoğun olarak geldiği bir ilde bulunuyoruz. Bunların pozitif olanlarını hastamıza kabul ettik. Hastanemizde yüz civarında umreci vatandaşlarımız misafir oldular. Onların en son son iki günde yetmiş tanesini Covid hastalığından artık tamamen izole ederek, tamamen tedavi olmuş halde evlerinde tedaviye devam edecek şekilde taburcularını planladık ve taburcularını yaptık.
Genelde bir tedavi süresi beş günlük bir tedavi uygulanıyor. Tedavi sonrası yaptığımız testlerle hastada hastalık etkenini görmediğimiz zaman evde izolasyonu devam etmek üzere eve gönderiyoruz. Ee, genelde e, olguların büyük bir kısmında tedaviyle başarı sağlıyoruz erken dönemde geldikleri için. Bu hastaların en önemli özelliği eve gittikten sonra da önerilerimize uyması ve hasta ziyaretlerinin ya da çevredeki ziyaretlerinin en aza indirilmesi.
Bu dünyadaki pandemi salgınıyla birlikte ve ülkemize de yayılınca Selçuk Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Laboratuvarı Covid on dokuz laboratuvarı, tanı laboratuvarı olarak bakanlık tarafından görevlendirildi. Konya bölgesine hitap ediyoruz. Yani Konya ve ilçelerindeki tüm hastaların örneklerini çalışıyoruz. Ayrıca Karaman ve Aksaray örnekleri de bize geliyor. Burada yaklaşık yirmi dört saat diyebilirim. Bu örnekleri hani günlük yetiştirebilmek adına, her gün gelen örneği o gün tamamlamak adına arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Yaklaşık yetmiş testlik bir grup, hastalık bir grup üç üç buçuk saat içinde sonuçlanıyor. Bizim iki üç cihazımız var, görüyorsunuz burada çektiniz. yetmiş, yetmiş ve doksan hasta alan üç cihazla çalışıyoruz. Yani bir seferde yetmiş çalışıyor, diğeri yetmiş, öbürü doksan çalışıyor.
Ümre'den geldik biz. on dört gün karantinada kaldık. dokuz günde hastanede kaldık. Şu anda bugün dokuz gün oluyor.
Taburcu oldunuz.
Taburcu olduk bugün. Çok şükür Allah'a.
Tedavi süreciniz nasıl geçti? Nasıl iyileştiniz?
Çok güzel geçti. Sağ olsun sağlık çalışanlarımıza, ekibimize haklarını helal etsinler. Yani güzel bir sonuç aldık.
Ya iyileşmenizi en çok neye bağlıyorsunuz? Moral motivasyona mı?
İyileşmemizi moral, güler yüzleri hemşirelerimizin. Yani böyle.
Bundan sonra geçindikleriniz son olarak.
Onlara evlerinden çıkmasınlar, dikkat etsinler. Yani onu tavsiye ederim.
Şimdi çocuklarınıza falan gideceksiniz değil mi? Siz nereden geldiniz?
Ben yok, Çiftelerden geldim, Eskişehir Çiftelerden. Benim eşim yok zaten, vefat etti. Oğlumla gelinimle benim yanımda kalıyorlardı ama şimdi onları gidince söyleyeceğim, ayrı evlerine gitsinler. Ben kendi başıma kalacağım.
Bir on dört gün daha bir...
on dört gün daha dişimizi sıkacağız.
Peki efendim, geçmiş olsun tekrar.
Yani onlara da zarar gelmesin.
Peki, geçmiş olsun efendim. Konya'da koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırılan hastaların Covid on dokuz testleri Selçuk Üniversitesi'ndeki Tıp Fakültesi'ndeki mikrobiyoloji laboratuvarında yirmi dört saat boyunca test ediliyor ve buradaki sağlık çalışanları testleri an be an Sağlık Bakanlığı'na bildiriyor.